Durumu nasıl tecelli? Daha ameliyattaymış abi. Bir şey söylemediler. Kim yapmış öğrendin mi? Örgüt lideri Batıbek diye biri varmış abi. O yapmış. Yapmamış. Yaptırılmış. Bu Kerim bizimle oyun oynamak istiyor. Biz de karşılık veririz. Biz de onun ofisini taratalım abi. Bir şerefsiz yüzünden o kadar masum insanın ölmesine izin veremem. Bırak. Elbette ki yakalarız onu. Kim yapmış Erkan? Bir bilgin var mı?
Kim olacak? Şerefsiz Kerim yaptırmış.
Kamera görüntüsü veya bir kanıt var mı?
Yok. Ama Kerim'in yaptığını öğrendik.
Kanıt yoksa bir şey yapamayız. Ben bir ustayla konuşayım, sonra görüşürüz. Usta, Kerim yaptırmış. Öyle duydum. Geçmiş olsun tekrardan. Sağ ol İsmail. Şu Kerim'in kimlerle konuştuğunu benim için öğrenebilir misin? Öğrenmeye çalışırım usta da sen ne yapacaksın ki? Örgütçü Batıbek yapmış diye duydum. Onunla herhangi bir temasa girişmiş mi? Onu öğrenmek için sordum. Biz de onun şehre indiğini duymuştuk. Demek ki gerçekten inmiş. Tamam usta, sana telefon kayıtlarını getiririm. Abdullah'ın evini araştırmaya gidiyoruz. Ge- geliyor musun? Gelirim. Burada boş boş duracağıma bir ipucu arayayım. Erkan! Biz Abdullah'ın evine gidiyoruz. Siz burada kalın, tamam mı?
Tamam abi.
Kaplan abi nasıl İsmail? Ne yapsın? O da vatan hainleriyle cebelleşiyor. Klasik istihbarat görevleri. Bizi girdirdi mafya işlerine. Başımıza gelmeyen kalmadı. Uğraşsın dursun hainlerle biraz. Şerefsizlere bak. Evini hale getirmişler.
Evini hale getirmişler. Hiçbir şey çıkmaz buradan. Yapacak bir şey yok abi. Biz yine de arayacağız. Siz araya durun. Ben gidiyorum. Şu örgütçü Batı kimmiş bir araştırayım. Şerefsiz. Yapmadığı şey kalmamış. Bebek katili, uyuşturucu kaçakçısı, silah kaçakçısı, örgüte yardım veya taktik yapma, silahlı eylem, düzenleme. Say say bitmez. Bu adamı acilen bulmam lazım. Alo usta, bu örgütçü eylem yapmış. Her taraf kahraman içinde. Bu adamı acil bulmamız lazım. Şerefsiz. Tamam geliyorum, bekle. Batı Bek mi yapmış? Evet usta. Bizim bu adamı acil bulmamız lazım İsmail. Görgü tanıklarına göre canlı bomba eylemi yapmışlar usta. Canlı bombanın kimliğini tespit edebildiniz mi? Evet usta, tespit ettik. otuz iki yaşında bir inşaat mühendisi. Adı da Ertuğrul Salman diye biri. Bu adamın evi barkı, çoluk çocuğu var mı? Daha tespit edemedik ama öğrenirsem ilk sana söylerim usta. Tamamdır, ben ofisteyim, ararsın.
Buyurun komiserim. Adamın evinin adresi.
Tamam sağ ol. Alo usta, adamın adresini bulduk. Söylüyorum, yaz bir kenara. Evet. Evet. Tamam, sağ ol, siz gitmeyin, ben gidip bakarım, sağ ol. Ev burası olmalı. Dur gidip kapıyı çalayım. Kimse var mı?
Hayırdır inşallah. Kim o?
Ben Onur Kırlı. Kocanız hakkında konuşmaya geldim. Lütfen kapıyı açın.
Buyurun, ne oldu? Kocama bir şey mi oldu?
Maalesef kocanızı kaybettik. Başınız sağ olsun.
Ne? Nasıl oldu? Ne oldu kocama?
Maalesef terör örgütü onu canlı bomba olarak kullanmış.
Olamaz.
Maalesef. Sizi korumak için kapınızda polis arkadaşlar kalacak. Merak etmeyin.
Sağ olun.
Tekrardan başınız sağ olsun. İyi akşamlar. Erkan, bu kapıdan ayrılmayacaksın. yedi yirmi dört bana bilgi vereceksiniz. Tamam mı?
Tamam abi.
Eğer bir ihtiyacı olursa siz alacaksınız. Ve evden çıkmasın. Ben ofise geçiyorum. Haydi selametle. Bu herifi nasıl bulacağım ben? Abi, biri geldi seni soruyor. Kimmiş sordun mu? Yok abi, sadece adının Emre olduğunu söyledi. Emre mi? Hmm. Al bakalım içeriye. Tanıyor musun abi adamı? Bilmiyorum. Görünce anlarım tanıyıp tanımadığımı. Onur sen misin? Benim de. Siz kimsiniz çıkaramadım. Benim la abin. Abim mi?